Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Kral Köle oynuyoruz. Arif Emre benim kralım olacak. Kardeşim tanıtayım, ben de Ahmet Said zaten. Biliyorsunuz kanalımın isminden. Neyse arkadaşlar. E, şimdi Arif Emre bana e, çeşitli ne diyeyim görevler verecek. Ben de onların birini yerine getiremez. Oyunu kaybedeceğim. on tane görevi yerine getirirsem Arif Emre kaybedecek. Ben kazanacağım. Ben, ben, ben. Ben kazanacağım ha. Göreceğiz. Göreceğiz değil mi?
Göreceğiz. Sana çok zor şeyler vereceğim. İlk önce on şınav çek.
Şınav. Tamam. on hakkım vardı. Onun da harcadım.
Ya da beş.
Tamam.
on bir şınav değil.
Şınav. Arkadaşlar saymıyorum şu anda. Sayıyor mu?
dört, beş. beş oldu, altı.
<laughs> Altı.
<laughs> Ben de beş attım gitti.
Şöyle yapsaydım daha iyi olurdu ama ben fazla açamadım arkadaşlar. Biraz da hastayım yani. Gripim. Neyse Arif Emre'cim, ilk görevimi yaptım. Şimdi ne?
Hmm. Şu hareketi yapabilecek misin?
Ne?
İki kere. Çekil şuradan.
Şöyle çekildim. Tamam. Bir kere daha. Bir tane daha yapacağım. Yaptım.
İki hakkım daha gitti. Üç hakkım, üç hakkım kaldı.
İki hak. Yok, on hakkım vardı ya, hatırladın mı? Ama ben kazanacağım, göreceksin.
İşte üç hakkım kaldı.
Hadi başka ne vereceğim?
Çok zor bir görev.
Ne?
Beni burada ee, dört turdan şöyle üstüne çıkan, üstüne çıktığında döndür.
Tamam arkadaşlar, şöyle yapalım o zaman. Şöyle daha iyi görürsünüz. Çık bakalım. Çık omzuma, çık.
Omzuna değil, şöyle inek şeklinde dur.
Ha, o zaman şöyle de uyar. Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptı?
Neyse. <laughs>
Şurada. Biraz yandan başlayayım. Lan! Ama düzgün dur bak.
Düşürürsen yazık olur sana. Çok
Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptırıyordu?
Ne yapıyorsun lan? Yine iyiyim var benim.
Birini bile kaybetmemem lazım. Bir tur döndüm. İkinci turdan. Arkadaşlar gördünüz. <laughs> Köleyi at şeklini verdi bildiğiniz.
Allah Allah
Abi Emre. Üçüncü eli tamamlayacağız. Arkadaşlar üçüncü eli de tamamlıyoruz.
Hayır, üçüncü eli tamam.
Dördüncü eli tamamlayacağım.
Hazır.
Arkadaşlar dördüncü el düzgündür yoksa düşüreceğim seni. Şu.
Ya.
Ama ya hile yapma.
Üçüncü.
Kendin düştün, kabul et.
Ya ya düşmedim düşmedim düşmedim.
Kendin düştün, kabul et, kabul et.
Yemin ederim ki düşmedim. Yemin ederim düşmedim. Hı.
Kabul et ya, kabul et. Hadi.
Hayır sen ya düşmedim düşmedim.
Yalan söyle. Tamam tamam düştüm. Arkadaşlar Arşarme kazandı ama hileden düştü. Evet ar tamam neyse tamam tamam.
Hayır. Videoyu kapatacağız.
Tamam dur tamam tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atıp bildirimleri açıyorsunuz ve yorum atıyorsunuz tabii ki de.
Gözükmüyor lan götlerin.
Kapat kapat. Ne? Eğileceğim mi? Boş ver. Evet arkadaşlar boş ver. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ee, a, e, bahsettiğim kanallar, önceki videodaki bahsettiğim kanalları da e, gezmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Rica ediyorum. Biz biraz uğraşıyoruz bu videoları çekmekte ama siz iki tıklamayı üşeniyorsanız artık yuh diyoruz artık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.